Evet değerli misafirlerim, bugün de neredeyiz? Didim Hisar Mahallesi'nde çatı dubleks fiyatına 1 milyon 850 bin. 18 Nisan 2022. Neticede çatı dubleksleri bu fiyata oturmuşken bahçeli, ön cephe, deniz manzaralı, panjurlu sıfır villa tabii ki avantajlı. Şimdi bu girişimiz ama bu kalkacak, bunlar kalkacak. Çünkü daha bitmemiş işleri var. İşler devam ediyor, rutuşları. Bu villamız sırt sırta iki adet bitişik nizam dediğimiz sırt sırta villamız. Bu villamızın girişi bu kısım. Diğer villamızın girişi de bu kısım. Onu da göstermiş olalım. Tam müstakil değil, sırt sırta ama girişleri ayrı. Şimdi ben bahçeye şöyle bir geçeceğim. Toprak alanını sizle paylaşacağım. Öyle yabana atılır bir toprak alanı değil. Bakın neticede bu fiyatlara villa bulmamız artık o kadar güçleşti ki bulamıyoruz. Böyle bir toprağın olacak. Efendime söyleyeyim sıfır deniz manzaralı villa çatı dubleks fiyatına, altını çiziyorum. Bu fiyatları artık bulmamız. Evet yine söylüyorum, altını çiziyorum. 1 milyon 850'ye, 1 milyon 600'e, 650'ye villa bulmamız artık olanaksız hale geldi. Bu villamız 22 Nisan 2022 tarih itibariyle 1 milyon 850. Neticede ayrı bir girişimiz var. Ayrı bir toprağımız var. Ayrı bir bahçemiz var. Yola cepheli, sıfır, deniz manzaralı ve elektrik panjurlu. Şimdi birazdan size deniz manzarasını bahçeden nasıl gördüğümüzü göstereceğim. Birazdan deniz manzarasını hep beraber bahçede seyredeceğiz. Şu anda ben bahçedeyim. Bahçedeyim. Bahçeden deniz manzarasını görüyorsunuz. Sizle paylaşmak istedim. Önünün kapanması mümkün değil. Kottan yukarıda olduğu için bahçede oturduğunuzda deniz manzarasını bu şekilde görüyorsunuz net. Evet. Deniz manzaramızı da gördük. Ben tekrardan bahçeyi göstermek istiyorum köşeye geçip. Çünkü niye değerli misafirlerim, bahçe önemli. Toprak önemli. Neticede dairede oturmayacağız. Önümüzde hani derler ya 2 metre toprak olsun ama burada 2 metrede değil 10 metrede değil şahane bir büyüklükte toprağımız var. Şimdi içeri kısma girelim. Gel kardeşim, içeri kısma girelim. Bu villamız 1 milyon 850 bin. Kısa süre ne diyor müteahhit firma ama inanın fiyatlara yetişemiyoruz. Biz de müzdaribiz. Niye? Hani ne derler? Girelim, ben kapıyı örteyim hemen. Ondan sonra cereyan yapmasın.
Hemen kapımızı örtelim. O köşede duralım. Ben de o köşeye geçeyim. Şimdi tabii ki ucuz olsa da her gün satsak misali, inanın fiyatlar yerinde durmuyor. Didim'in en uygun villalarından bir tanesi bu 1 milyon 850 çatı dubleks fiyatına. Ufak tefek işlerimiz, rutuşlarımız var. Onları da göstereceğim. Daha tam bitmedi. Açık mutfak salonu sizle paylaşmış olalım. Elektriklerimiz var ama şu an kapalı. Panoyu açamadık. Şöyle bir komple tavandan yerlere kadar gösterelim değerli misafirlerimize. Dediğim gibi şunları da ben göstermek istiyorum. Özellikle kapılar yeni takıldığı için bakın daha rutuşlar olacak. Bunlar ne derler, çok büyütülecek bir şey değil. Evet, şimdi Hisar Mahallesi'nde dedik 3+1 villamız çatı dubleks fiyatına. Yorumlarda sık sık Mustafa Bey daha uygun villa çeker misiniz? Daha uygun villa çeker misiniz? İnanın Didim Kazan, bundan önceki videolarımda da söylüyorum. Ben kepçe arıyorum. Bu videomda da bunu bulabildim. Bundan sonra artık Nisan'dan sonra kesinlikle bu fiyatlara bulamayacağız. Şimdi ortak kullanım banyoya bir gireyim ben. Görüyorsunuz, anlatmama gerek yok. Nasıl anlatmama gerek yok? Yerler daha kirli, süpürülecek, temizlik yapılacak ama banyo çok geniş. Onu göstereyim. Havalandırma olması hep diyorum avantaj aspiratörden ziyade. Hisar Mahallesi'nde denize buradan 2,5 kilometre, çarşı merkeze de hemen hemen 2,5 kilometre. Burada bir odamız var. Bu odamızdan da deniz manzarası acaba açsak değerli misafirlerimize gösterebilir miyiz? Güneş tersten vurduğu için çok parlıyor. Hisar Mahallesi'nde 3+1 bu villamız. 22 Nisan 2022 tarih itibariyle 1 milyon 850. Deniz manzaramızı da sizle paylaşmaya çalıştım. Bu odamız ve diğer odadan bu katta iki tane odamız var. Bir tane ortak kullanım banyomuz var. Detayları da gösterelim, büyüklüğünü. Bu odamızdan şeyi de gösterelim. Evet, çekim yapınca 8 milim parke, doğalgaz, hep söylüyorum doğalgazımız yok ama doğalgaz tesisatımız hazır. Panjurları zaten söylemiştik. Diğer odadan ve bu odadan balkona çıkışımız var.
Hem bahçeden hem balkondan kesinlikle denizi görüyorsunuz. Bunu söylemeden geçmek istemiyorum. Şimdi buradan mı oradan mı? Buradan girelim kestirmeden. Balkondan diğer odamıza girelim. Ben kapıyı örtmeden önce o köşeye geçeyim ki buradaki yatak odamızın büyüklüğünü değerli misafirlerim görsünler. Çok küçük değil villamız. Parası emsallerine göre küçük ama villamızın odaları küçük değil. Bu villamız çatı dubleks fiyatına değerli misafirler. İnanın bulmakta zorlanıyoruz. Nisan'dan sonra, bu aydan sonra artık 2 milyona da 2 milyon 200'e de belki villa bulamayacağız. Fiyatlar yerinde durmuyor. Evet, şimdi bir üst kata çıkacağız ama size orada bir husustan bahsetmek istiyorum. Bu villamız triplex 3 katlıdır. En üst katında değerli misafirlerimi gösterelim. Daha bitmedi. Buradaki tesisat işi vesaire işi bitmedi. Şimdi en üst kat aydınlığı nasıl bilmiyorum ama burası ebeveyn banyolu yatak odası. Ebeveyn banyosunu da göstermeye çalışacağım. Evet, şimdi ebeveyn banyosundayız. En üst katta ebeveyn banyolu yatak odasının banyosunu sizlerle paylaşmak istedim. Ben bir gireyim, yine büyüklüğünü elektrik olmadığı için. Ebeveyn banyosundaki duşakabinin büyüklüğü, benim boyum 1.76, yüksek, genişlik, ferah, çamaşır makinesi yeri aşağıda da var, burada da var, beyaz lake. Dediğim gibi iskandan sonra bu pergole kalkacak. Burası debi derya bir deniz manzaralı terasınız olacak. Şimdi diyeceksiniz ki neden şimdi böyle? Bu projede gözükmediği için, net söylüyorum, projede bu gözükmediği için iskandan sonra sadece bu kalkıyor. Bunun bir sıkıntısı olmuyor. Onu da söyleyeyim. Dayanaktan yoksun bir cümle kullanmıyorum. Bu villamız 3+1 ebeveyn banyolu, müstakil girişli ve fiyatı da gerçekten emsallerine göre çok uygun. Aşağıda bahçede bir kapanış konuşması yapalım. Birkaç daha bilgi verelim. Evet değerli misafirlerim, bugün de sizlere Didim kazan ben kepçe klasik bir cümle olacak ama aradım aradım sizler için Hisar Mahallesi'nde deniz manzaralı 0, 3+1 ebeveyn banyolu, oldukça da geniş, bahçeli, ön cephe 1 milyon 850 bin. Bu fırsatı kaçırmayın derim. Lütfen kanalımıza da abone olmayı unutmayınız. Şimdiden alıcısına hayırlı uğurlu olsun. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.